İçimde her savaşı kaybetmiş biri var. Her savaşta en önde duran da o. Mızrakların, okların, kılıçların hedefi olmuş. Ölüyor, defalarca ölüyor ama dimdik ayakta. Meryem, bu savaşın galibi kim? Sen söyle. Türk'ün kudretini hayallerimle bir tuttum. Küçücük bir odaya Anadolu'nun bahtını koydum. Türkistan'dan, Kerkük'ten, milletimden yüz çevirmedim. Koydum eski haritalar önüme, sordum; Nerede bizim olan o eller? Kızdım, sustum, durdum. Hayalim çok yıldızlı, iyi bir asker olmaktı. Gerektiğinde vurmaktı, vurulmaktı. Ölümlerle yatıp, ölümlerle kalkmaktı. Muradım dağ, dere, tepe ölümü aramaktı. Ciğerlerim yandı, nefesim kesildi. Ayaklarıma kader prangalarını vurdu. Boğazımdaki düğümü aylarca taşıdım. O an ölmeyi diledim Meryem. Yaşamaktı en büyük isteğim: Vatan için yaşamak, yaşatmak memleketimin çocuklarını. Ama gel gör, ölmeyi diledim, ölemedim Meryem. Her gün bir sana varıyorum, bir memleketime. Memleketim bir an yüz çevirmiyor benden. Yüzü göğe asılı kandil gibi, ışığı cihanı aydınlatıyor. Elleri Meryem, elleri memleketimin. Üşüyen çocukları avuçlarında ısıtıyor. Memleket sevdası yakıp kavuruyor. Kavruk yüzlü, elleri nasırlı, yüreği hasarlı çocukları. Sen sırtını dönüyorsun Meryem. Onca yarayı görmezden geliyorsun. Oysa memleketim her yarayı bağrına basıyor. Benim seninle hayallerim olmayacak. Belki de hiç kulağına varmayacak. Adım geçtiğinde gözlerim dolmayacak. Olsun Meryem, sen hep gül. Sen gül ki memleketimin çocukları gülsün. Gül ki vatanımın her yanı lalelerle bezensin. Çocuklar büyüt Meryem. Saf, temiz, memleket sevdalı çocuklar. Yaşıyorlar, yaşayacaklar. Düşünmeden, hesapsız, sorgusuz. Ölmelerine izin verme Meryem. Sen bu şiiri bitti sanırsın. Bu şiir vatanımla aynı yaşıt Meryem. Cihan döndükçe duracak değil. Sen bu şiiri bitti sanırsın Meryem. Gün gelir anlarsın ama bugün değil. Bu şiir alalade bir memleketin şiiri değil Meryem.